Total War:Attila oyununun videosu ile karşınızdayım. Himyar Devleti ile oynuyorum şu anda. E, tabii asıl mesele Total War:Attila oyunu değil aslında bizim için. Asıl mesele yeni seriler hakkında konuşma yapmak. Aslında ben bir tane video çekmiştim fakat durduk yerde oyundan attı. Sayın Total War:Attila neden attı kendisine saygılarımla soruyorum ama cevap vermiyor. Neyse. Ee, şu an tabii biraz oyunumu anlatayım. Şu an oynadığım oyunu. Himyar Devletiyiz. Yahudi bir devlet bu. Ee, bu Yahudi gariban devlette dedim ki Arabistan'da bir hakimiyet kurmaya çalışalım. Bu da böyle farklı bir oyun olsun dedim kendi kendime. Ee, başlamıştım öyle oynuyordum. Sonra ilk olarak Aksum Devleti ile bir mücadeleye girişmiştik. Aksum Devleti bize savaş ilan etmişti ve biz tabii iki tane büyük bir ordu hazırlayıp hemen bu bölgeye iniş yaptık. Tabii casuslarımın da faydasını çok fazla gördüm. Casuslarım sayesinde bölgeyi iyi bir şekilde analiz ettik <laughs> efendim. Ondan sonra büyük ordularımla birlikte önce başkentini ele geçirdik. Ondan sonra da şu gördüğünüz diğer şehrini ele geçirip kendisini bir vassalımız haline getirdik açıkçası. Daha sonra tabii biz ordularımızın en azından bir tanesini, büyük bir ordu gücümü buraya çekmiştim ve oradan da Lakmit devletine savaş ilan edecektim. Lakmit isyancısı bunlar yalnız. Oradan işte çünkü kendisi de Sasanileri savaş ilan etti. Batı'da önemli bir e, mücadele, şey doğuda önemli bir mücadele içinde kendisi. E, o sırada da biz kendisini burada ele geçirip önemli bir güç sağlayacaktık. Fakat sağ olsun vassalımız durduk yerde bize isyan etti. Şimdi onu tekrar kendimize bağlamak için savaşa geldik. Ordumu yine bu tarafa çektim. Hatta işte bunların tamamını videoda yaşamıştık. Savaşın açılması vesaire. Durduk yerde oyundan attı. Neyse, ee, şimdi tabii tekrar başkentini ele geçirip boyunduruk altına almaya çalışacağız. Casusumu önce şuraya göndereceğim. Ondan sonraki tur kendisine bu ordumla e, duruma göre bir saldırı yapıp o şehri ele geçireceğiz. Bakalım neler olacak. Öte yandan e, işte videonun amacı yeni seriler hakkında konuşmak demiştim. Yeni seriler hakkında konuşmaktan kastım şu. Son zamanlarda yine e, tabii normal ben burayı ilerlet yani ilerletebilirim. Zaten yapacağım çok fazla bir şey de yok. Şöyle devam edelim. Diğer videolarım yani Europa Universalis dört ile alakalı videolarıma genelde yeni seriler hakkında sürekli istekler yapılabiliyordu. Onunla ilgili olarak işte gereken cevabı elimden geldiğince vermeye çalışıyordum. Yani şu an seri konuşmalarında değiliz. E, olabilir, sonra yapabiliriz gibisinden. Tabii şu anda da en çok yakın zamanda, hatta ben bu videoyu yayınladığımda, yayınladığımda çıkmış olur herhalde. Hearts of Iron dört oyunuyla ilgili bir istek var. Açıkçası şu ana kadar oyunu satın almadım. Ön sipariş veya farklı. Zaten ön sipariş şu anda. Ee, ama oyun çıktığında da almayı düşünmüyorum. Şu anda da almayı düşünmüyorum. Neden? Çünkü fiyatı gerçekten fazla bu oyun için. Yani ben Hearts of Iron dört ile ilgili herhangi bir şey görmedim. Yani bu oyun o parayı hak edecek benim için pek bir şey göstermediler. Göstermedikleri için de açıkçası almayı düşünmüyorum. Yani hani elli dokuz liraya mı çok para diyorsun gibisinden değil. Şimdi benim önceden de anlattım ben. Oyunlara belli bir e, at, e, ne diyeyim, prensip de değil de gerçi bu belli bir e, düşüncem var oyunlarla alakalı. Yani şu oyun şunu eder, bu oyun bunu eder gibisinden. Bu oyun şunu etmezse vermem o parayı. Yani mesela The Witcher üç oyunu e, tamam haberim var dostum, sen şey yapma, kafanı yorma.
You have recruited so many units, the treasury is buckling under the weight of their
Hearts of Iron dört oyunu şey e, The Witcher üç oyunu açıkçası ben seksen dokuz lirayı e, oyun yani belki bir iki ay olmuştu çıkalı, seksen dokuz lirayı açıkçası hiç böyle elim titremeden direkt verdim. Yani seksen dokuz mu elli dokuz mu daha fazla? seksen dokuz tabii ki ama e, Hearts of Iron dört açıkçası benim elli dokuz lirayı e, vermemi hak edecek bir oyun değil benim gözümde şu an için. Ama oyun bir çıksın, bir görelim bakalım nedir ne değildir. Daha yakından incelemeye çalışalım. Eğer hak ederse o zaman almayı düşünebiliriz. Witcher üç benim için açıkçası e, hak ediyordu. Yani gösterdikleriyle, videolarıyla vesaire, görselleriyle, hikayesiyle, oynanış vaadiyle açıkçası o parayı hak ediyordu. O yüzden hiç çekinmedim. Ama bu oyun benim için gördüğüm kadarıyla pek bir yani bir ifade etmedi benim için. Böyle hani elli dokuz lira mı ver gitsin hemen yapıştır gitsin veya daha ucuz fark etmez veya pahalı hiç sorun değil. Benim için dediğim gibi o parayı şu an için hak eden bir oyun değil. Ama hak ederse duruma göre alırız. Ee, o yüzden Hearts of Iron dört serisi şu an için yapılmayacak. Ancak Europa Universalis dört üç tane devam eden serimiz var. Bunlardan bir tanesi Rusya serisi dokuzuncu bölümde bitecek. Artık bunu çoğu yerde söyledim. Gerçi bu konuları en çok Facebook sayfamdan açıklıyorum. Ee, ama tabii videolarda da artık bazen sorular geldiğinde yazıyoruz. Bitecek. Töton e, serisi devam eder. Herhalde Töton serisi bin sekiz yüz yirmi bire kadar gidecek. Türkiye serisi de dokuzuncu bölümde bitecek. Şu an düşüncem böyle. Şimdi bir tane Töton serisinin yanına iki tane farklı seri daha koymamız gerekecek. Bu iki tane farklı seriyi ben açıkçası şöyle düşünmüştüm. Tabii bir nokta on sekizin bilgilerini görmeden önce.
There is barely enough money in your treasury to cover You can ensure your provinces are taxed effectively by ensuring their settlements are upgraded to the highest available levels.
Abicim tamam anladık biliyorum ekonomi göçüyor birazdan halledeceğiz onu merak etme. Kırbaçla gebert ne bu? Nöbette sarhoş mu? Ben bunu önceden, sen önceden benim karşıma çıktın mı? Burada çıkmadın. Başka bir oy, şeyde senaryoda çıktın herhalde. Seni kırbaçlayayım ben. Bir dahaki sefere katliam yaparım. Bak dikkat et kendine. Ondan sonra şurada herhalde ya ordu var ya yok.
Şimdi burada da şöyle bir şey söyleyeyim. Ordu yok. Neden e, emin kol- Şimdi önceki savaşımızda ben buraya bir e, saldırıp geri çekildim. Yani şöyle yaptım. İlk olarak şehirde burada kaç bin asker vardı? üç bin asker mi vardı toplamda? Biz de işte dört bin civarı bir askerle gelmiştik. O, yani tam sayıları hatırlamıyorum ama bunun şu şehirdeki bir destek ordusu vardı. O orduyu imha edip sonra bütün orduyu geri çekmiştim savaştan. Zaten savaşa sadece bu, bu katılmıştı sadece. Süvarilerle katılmıştım. Sen yoktun doğru. Sen başkentte bekliyordun. Şunla saldırmıştım. Süvarilerle o destek birimini yok edip arkasından şu orduyla destek verip geri kalan orduyu rahatlıkla imha etmiştik. Şimdi ise gördüğünüz gibi zaten artık o destek birimi de kalmadığı için herhalde. Gerçi arka taraflara da bakmak lazım. Herhalde yok. Tamam, o zaman bu tur biz kendisine bir saldırı yapalım. Gerçi yetişmeyecek herhalde. Ha, yetişti. İyi. O zaman şöyle, yok öyle değil. Çünkü o zaman denizden vurmaya çalışıyor. Şöyle kılıç olduğumu direkt şehri kuşatıyor. Efendim ordumuza yine geldik. Tabii ki kolay bir e, şehir kuşatmasına dönüşecek. Olmazsa ben bu kuşatma yapayım mı? Yaparken aynı zamanda oyunu anlatırız yine. Şeyi anlatırız. Girelim savaş meydanında karşılaşalım. Şimdi yeni seriler hakkında dediğim gibi yani Hearts of Iron dört olmaz da şeyi anlatıyorduk. Europa Universalis dördü. Şimdi o iki serinin yerine yeni seriler eklememiz gerekecek tabii. Şu an tabii kafamda hani Europa Universalis dört olursa bu bir nokta on sekizin getirdiklerinden dolayı yapmaktan vazgeçtiğim seriler var. Mesela Göçebe. Göçebelerle bir kez daha seri yapmayı düşünüyordum. Ondan vazgeçtim. bir nokta on sekizde yeni teknolojilerle birlikte göçebelere neler olmuş onu görelim dedim. Sonuçta bir göçebe serimiz zaten var. bir nokta on sekizdeki durumuna bakalım istiyorum. Onun dışında Amerikan kabileleriyle de yine aynı şekilde yapacağız. bir nokta on sekizde. Ee, bir, yani bu zamana kadar yapmadım, pek keyifli olmayacağı için. Onun dışında belki Hindistan vesaire gibi devletlerle, e, seri yapılabilirdi. Hani önce bir orada görelim sonra bir de gidelim şeyde görelim gibisinden. Ee, bir nokta on sekizde ama tabii bu Hindistan serisini, Hindistan oynanışını ben açıkçası bu blogumda paylaşmıştım. Blogumu da tabii elimden geldiğince aktif kullanmaya çalışacağım. Blogum gerçekten, e, önemli bir destek aldı. Beklentimden fazla. Şimdi hatta onun içinde bir, bir Büyük Britanya ile oynuyorum. Birleşik Krallık'ta bir blogumda yazısını paylaşmak için. Ee, şu üç tane birimimizi biz bir alalım önce. Şuraya bir yere şöyle bir koyalım da. Karşı tarafta süvari yoktu herhalde. Ya da mızrak olabilir gerçi de neyse. Ee, Britanya dediğim gibi blogumda yazmak için şu an, e, oynuyorum. Blogumda yazacağım kendisini. Hatta sen aslında direkt şehre de girersin de.
Bu giriyor muydu? Yok, sen senin öyle bir yeteneğin yok. Gerilla mevzilendirmesi diyordu sanırım o özelliğe de. Bu şekilde gelmesini. Evet. Buraya yani şu gördüğünüz sarı noktadan ziyade beyaz noktaya yerleştirebiliyoruz bu birimleri. Olmazsa direkt fetih yaparız yani bu askerlerle ama tabii ben bunları savaşta kullanmak istediğim için önce bir savaşın durumunu görmemiz lazım. Yani düşman ordusunun mevzilerinin içini görmemiz lazım. Boşu boşuna kayıp yaşamayalım. Ee, işte Britanya ile dediğim gibi bir oynanış e, yapıyorum. Onu da işte blogumda paylaşacağım. O, onlar öyle. Onun dışında işte Europa Universalis dört ile ilgili bir nokta on yedide farklı seri yapacaksak bir nokta on yedide şu an aklımda tabii bir aslında yapay zekanın oynadığı, sadece yapay zekanın oynadığı benim yorumladığım bir seri de var aklımda. Observe mod e, diyebiliriz ona. Observe e, görüntü işte yani e, oyunu takip ediyorsun dışarıdan. Hiçbir müdahale etmiyorsun. Sadece seyrediyorsun. Öyle bir seri yapma düşüncem de var. Duruma göre onu da yaparız. E, Ancak Europa Universalis dörtte planladığım diğer işte göçebeler olsun, Amerikan Kavgali hepsi artık bir nokta on sekize kaldı. Yenilenen teknolojiyle birlikte onları gerçekleştiririz. Osmanlı serisi de bir nokta on sekizde yapılacak. İşte onu da dediğim gibi artık oyunun yine bir rehber videosu, rehber serisi olacak. Oynanış anlamında. Ee, başka işte bu e, birçok devlet elenmiş oldu böylece bir nokta on yedide yapacağımız seriler anlamında. Yani tabii bir nokta on yedide on altıda başlattığımız on yedide de devam edecek bir tane seri var zaten sadece. Töton serisi de bir nokta on altıda başlattığım seriler bitecek. E, bu serilerin yerine şimdi seri yapacak devlet sayısını da epey bir azaltmış olduk. Ya yine Europa Universalis dört serisi yaparız ama bu konuda dediğim gibi çok istek var farklı oyunlarla ilgili seriler diye. E, hal böyleyken o zaman diyorum ki kendi kendime farklı bir oyundan seri yapalım ama hangi oyun olsun? Şimdi o oyunlardan bir tanesi de bu açıkçası. Ee, senin mesafen buraya kadar yetiyormuş aslında. O bir dakika. Ha, sen buraya doğru mevzilenemiyorsun. O zaman sizi şuraya bir yere alalım. Oradan ilerletiriz gerekirse. Şimdi ben de yeniden dizeceğim bu askerleri de. Ee, farklı oyunlar isteği var. Şimdi onlardan bir tanesi dediğim gibi Attila Total War. Attila Total War yüksek ihtimal serisini yaparız. Ya şu an oynadığım oyunu devam ettiririz ki buna ben pek sıcak bakmıyorum. Yeni sıfırdan bir seri başlatmak daha güzel olur gibime geliyor. Ee, Attila Total War serisi yaparız. Farklı ülkeler olur. Şu an hangi D L C'ler vardı elimde bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Epey bir D L C vardı elimde. İki tane son çıkan D L C'yi almadım herhalde. O ilk, son iki D L C onlar yok. E, kültür, e, bu işte İskandinavlarla vesaire oynayabiliyorum. Onun dışında başka ne diyeyim ben? E, Victoria iki serisi isteği var. Rehber tarzında olsun diye. O da olabilir. E, Crusader Kings iki olabilir. E, City Skylines olabilir. E, başka ne olabilir?
Başka Banished olabilir. Yani bir sürü oynadığım oyun var tabii. Bunlardan tabii en çok strateji oyunları ile ilgili soruyorum. Çünkü strateji oyunlarını daha çok takip ettiğinizi görüyorum. Daha çok ilgi çektiğini görüyorum. E, Strateji oyunlarına ilgi duyan bir kitlemiz var daha çok zaten. O yüzden e, ona göre bir seride yapabiliriz. Tabii düşmanın çok fazla bir e, okçu biriminde olmayacağını düşünerek öyle bir sıralama içine girdik. Aslında şu aralara bir farklı yerlere de bir okçu koysak olur. Şöyle dursun mesela burada da oradan okları atsınlar duruma göre. Sizin orada var zaten. Hatta bir tanesini şuraya ekleyelim. Ondan sonra yani mesela Skyrim vesaire bu tür oyunları da ben çok oynarım. Çok vaktimi alır. Battlefield oyunları, Battlefield dört, Battlefield Hardline, Call of Duty bunların yani bunlar da benim epey vaktimi alan oyunlar. Zaten bunlar aslında en çok vaktimi alan oyunlar. Europa Universalis dörtten sonra. Ee, dediğim gibi yani isterseniz Steam profilimi inceleyebilirsiniz. Oradan oynamamı istediğiniz oyunları açıkçası yorum olarak bu videonun altına yazarsınız. Duruma göre ben de ileride, ileride başlat, iki tane işte başlayacak ya. O iki seriyi ona göre başlatırız. Yani Europa Universalis dört serilerini artık azaltalım diyorum. Bir tane Europa Universalis dört serisi. Çünkü öyle istek var. Bana kalırsa ben yine tabii seri yaparım. Batı'dan, doğudan duruma göre yaparız. Doğudan pek yapmam gibime geliyor ama işte bu bir nokta on sekizde teknolojiyi görelim diye. İşte Observe, mo-, e, Observe bir seri yapabiliriz. İşte sadece yapay zekanın oynadığı. Ee, onun dışında yine Batı'da yapabileceğimiz birçok seri var. Kolonileşme anlamında vesaire gibisinden. Onlarla ilgili seriler de düşünebiliriz ama işte çok fazla farklı oyunlar isteği olduğu için son zamanlarda yani Hearts of Iron dört olmayacak bir kere, onu söyleyeyim. Çok, sürekli bu konuda yorum ve mesaj alıyorum. Bunları da işte topluca bir cevap vereyim dedim bu videodan. Aynısını şeyde de yapmıştık tabii, oyunun hızlanması konusunda Europa Universalis dördün. Ben bu arada orduyu dizdim artık. Savaşı bir yavaştan başlayalım. Ee, şu an tabii ben efsanevi modda oynuyorum. Biraz da o yüzden ekonomik anlamda da zor durumdayız. Çünkü isyanlar var ülkede. Bir de orduların masrafları da yüksek. Bir yandan onları kontrol edeyim, bir yandan sefer yapayım derken zorlanabiliyoruz. Şu Aksum, Aksum işini komple halledersem, e, rahatlayacağım. Neden Aksum'u komple ilhak etmiyorsun derseniz, Aksum'u ilhak edersem eğer ordusu başıma sıkıntı çıkartacak. E, ordusunu yenmek de biraz zor olacak açıkçası. Bir yandan da yensem mi diyorum ama tabii bunu vassal yapınca, vassal yaptığında daha doğrusu ekstra bir para ödediği için kendisini bir yandan da vassal olarak kalmasını açıkçası istiyorum. Heh, şurada bir mızrak biriminiz var. Süvari birimleri var. Bir saniye o zaman.
Bir dakika şimdi. Seni şuraya bir yere al- alalım mı? Onlar gelmiyor mu üstümüze? Şuradan da gelen varmış gerçi. Bunlar, ha bunlar şey. Dur. Bunlar, onlar bana oradan saldırabilirler. Bir dakika şuradan mesafelerine göre gelelim de. Titretir tabii. Koskoca efendim Himyar devleti böyle şeylerden korkmaz, çekinmez. Ee, hedefine iyi bir vur bakayım sen. O da sana saldıracak ama bak. Gerçi bunlara süvarilerle dalalım ya. Şu kısma geçemediği sürece gerçi geçiyor. Abicim siz attınız mı acaba? Merak ediyorum. Adam üstüne çekti bizi. Gel gel geri gel, gitme hiç. Heh, at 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 kafasına at at. Aferin işte böyle güzel. Vur daha vur. At biraz daha. Bakayım. Ha, güzel güzel at. Sana geliyor ama sen yoruldun tabii. Şimdi oraya saldırayım diyeceğim. Boşu boşuna sen vuruyorsun değil mi? İyi, güzel. Şimdi hocam tabii basit bir muharebe olacak ama güzel bir galibiyet alalım diye bir derdim var. Tabii oradan sen bizi vuramıyorsun. Bir de kaçıyor musun? Ne yaptın? Kaç artık bence de. Hiç gerek yok muharebeye. Bizimkiler güzel ok atıyor. <laughs> Ok değil gerçi. Cirit mi atıyordunuz siz? Siz cirit atıyordunuz sanırım. Develiler tabii cirit atıyorlar. Adamlar attı. Şimdi diğer ordularımızla ne yapalım? Bunların mızrak birimleri var. Aynı zamanda tabii şu kulelerden de destek alıyorlar. Öte yandan sen bunu kaçırdın mı? Güzel. Şurada bir kılıç var. Atlısı. He, bak buralara mesela ani bir taarruz yapılabilir. Ama işte şu fazla da gitme oraya. Tamam, orası iyi. Atmaya devam et. Kayıpsız yani onu da. Evet, iyice şaşırdı kendini. Moralini de kaybetti. Uç üstüne. Onu bir daha at. Sen de saldırmayı kes. Şöyle seni çekelim oradan. Efendim. Oraya dur dur gitme gitme gitme. Dur. Heh, yok oldu. Tamam. Şimdi sen şöyle gel. Bu arkadaş şöyle kalsın. Evet. Sayın hocam. Gelmiyor musunuz? Bak biz burayı çevirdik. Yani kalkıp bizi burada uğraştıracak mısınız? Sayın dostlar. Şuraya ani bir saldırı yapabilir miyiz? Mızrak. Ee, bizim sen hızın kaçtı senin? otuz sekiz miydin sen? Hızın. yetmiş üç mü? Şey otuz beş ha. Ata denk geldi değil mi o yani yetmiş üç. Ne yaptın abi? Tamam, otuz beş hızı var bunun. Zırhı otuz üç. Baltalar e, zırhı kırk beş, otuz dört hız. Sağlık da yüz otuz. O zaman baltalarla hücum edelim. Sayın baltalar neredesiniz? Şimdi sayın baltalar sizi şuraya doğru alalım.
Hızlı bir şekilde gelin. Ben böyle tabii uğraşmayı severim muharebelerde. Çok fazla böyle ani hücum yapmam. O düşmanı daha da tedirgin eder. Arkadaş ne zaman geleceksin? Gel artık. Saldır bitsin gitsin. Yok. İşkence. Biz de böyle biraz daha bekleteceğiz onları. Hatta yavaş yavaş şuraya doğru ilerleyelim. Ee, sizleri de şuraya alırız herhalde. Dur, orası nasıl yer öyle? Gel bakalım böyle. Okçu birimlerimizi şuraya alalım. Şimdi ani saldırı gelebilir oradan. Başka? Dur. Şöyle. Aslında bir dakika, onları şuraya alalım. Orada okçular var çünkü. Seni de şuraya doğru alabiliriz. Tabii ben Rome Total War'da çok oynadığım için Roma'ya hizmet ediyorum e, gibisinden hizmet etmeye hazırım lafını sürekli söylüyor. Konuşunca aklıma direkt o geldi şimdi. Dedim, yine öyle demesin. Roma değiliz tabii. Biz Arabistan devletiyiz. Bir kabilesiyiz. Şimdi şöyle dediğim gibi yavaş yavaş ilerleyelim. Sen ne yaptın? Seni niye ilerletmedik? Hocam sen de gel şöyle. Başka? Hepimiz ilerledik mi beyler? Sen orada gariban kalmışsın. Seni de şuraya bir yere alalım. Bu taraftan gelen giden olmaz da aslında. Biz yine de önlemimizi alalım. Şimdi hocam burada bir tane mızrak, bir tane de işte cirit atan arkadaş var. Tamam. Baltalar. Hücum. Baltaları önden gönderelim. Bu İskandinavların baltalıları çok iyi. Adamların tabii zırhı da pek fazla yok. Sen hemen niye yoruldun? Evet. Oklar saldırmaya başladı. O zaman bu oklar dediğim şey yani kuleler. O kuleleri kullanmak da çok önemli bu oyunda. Aşırı derecede fayda sağlıyor. Şimdi biz tabii birden fazla asker aynı anda gönderelim ki yaşadığımız kayıplar bir şeye değsin. Charge'ımızı yapalım. Efendim şurayı ele geçirirsek zaten rahatlıkla gerisi gelir. Başka? Onlara gerek yok. Zaten bunların zırhları düşük yani anında ölürler. Tabii bizde öyle bir birim olmadığı için şu zırhları ee, yavaş yavaş git. Tamam hadi. Şöyle siz gidin. Sen arkadan gel. on kişi gitti. on bir kişi gitti. Şimdi onun tabii bu kulenin de atabildiği belli bir şeyler var. Yani herkese bir anda atamadığından. Evet. Saldır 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 saldır.
Charge beyler, charge. <laughs> Şimdi hocam sen niye bu kadar yavaş gidiyorsun? Orada zorlandın mı sen? Aralardan geçmekte falan. Bayağı zorlandın herhalde. Şimdi hocam sen de git. Aynen git öyle, bravo. Şuraya doğru bir gidelim. Şu kuleyi alırsam zaten gerisi gelecek. Ee, ne oldu? Moralimizi mi düşürüyor ama generalleri? Bizim bu baltalılarda mı hangisindeydi? Bir moral şeyi vardı herhalde. Sizde yok mu bu korkutma özellikleri? Sende menzille engelleme var. Saldırın beyler. Saldırın. Charge. Devam. Devam. Acıma yok. Şimdi çöl baskıncıları. Düşman birimleri toparlanıyor. Nereye toparlanıyor? Hücum, hücum, hücum. Saldırın beyler. Burada kalabalığımızı arttıralım. Sen hız veriyor muydun? Hızı düşürüyordun sen. Tam tersi. Evet. Tabii ki baltalı ve kılıçlı birimlerimiz düşmana müthiş bir hasar vermiş durumda. İlk bölgeyi artık ele geçirmek üzereyiz. Şimdi bizim bu süvari kardeşlerimiz, e, şuraya dur. Hocam seni şuraya alalım. Oradan ilerle. Hatta sen o da mı? Ha, o da tabii ciritçi, doğru. Topa. Bu başka. Beyler ilerleyin. İlerle ilerle ilerle. Hatta bir dakika şu şuraya. Tamam gelin. İlerle ilerle. Tamam. Şurada iki kişi bek birkaç kişi bekleyin şurada. Öte yandan o tabii mızrakçı birimler var. Şimdi bizim şuradaki mızraklarımızı bir alalım. Çok güzel. Dal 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 dal. Ha, şimdi sen ilerleyecek misin? Evet, destekler geliyor. Önce bu arkadaşlar buraya halletsin en iyisi. Şimdi senin kalkan savunman var. Yap arkadaş. Evet, güzel bir şekilde yenildiniz. Tabii bu kadar kişi buraya saldırırsak <laughs> olacağı bu. Şimdi süvari, şu mızrağı da halledersem süvariyle dalacağım. Hatta gel bakayım. Bir dakika, mızrağı öne alalım. Sayın mızrak gel şöyle. Koş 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 koş. Kalkan savunmanı da açacağım da şuraya bir... Önce bu arkadaşın pes etmesi lazım. Sen de şöyle gel. Bir dakika.
Sen niye yoruldun? Heh, çok güzel. Şuna saldır. Ve düşmanı korkut. Çok güzel. Şimdi hocam sizi de ya şu tabi ara çok sıkışık olduğu için burası işte yani şu bölgede açıkçası sayının çok bir önemi yok. Bunu biliyorsunuz şeyde izlemişsinizdir. Ee, neydi? üç yüz Spartalı filminde. Yani dar bir geçitte sayının çok fazla bir önemi kalmıyor. O yüzden hani biz burada ne kadar kalabalık da olsak zorlanıyoruz savunma anlamında. Bir de oklar da yağdığı için tepemize. Dal dal dal, çok güzel. Evet, mızrak devreye giriyor. Sen şöyle bir gelir misin? Sen de şöyle gel. Bütün birimleri bunlar mıymış? O zaman savaş bitmek üzere. Evet, süvari de gitti. Hocam dal. Hatta şuradan dal. Sen şuraya doğru bir acil gel. Koş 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 koş. Çevir, çevir arkayı, çevir arkayı, çevir arkayı. Aynen böyle. Çok güzel. Şimdi ee, sen geri git. Baltayı öne alalım. Dal abi arkadan. Tamam. Sen de boşa kaldın burada. Gel geri. Bak arkadaşın orada zorlanıyor. Şuraya gel. Evet, güzel. Düşman birimleri hangileri toparlanmış? Hangileri toparlanmış? Şuradan dal bakalım. Tamam, sen geri çekil. Bir dakika. Heh. Ee, sen ise senin düşmanı korkutma şansın yok. Bu kaç kişi kalmış? altmış kişi. Tamam, geri çekil. Sorun değil. Sen saldır. Zaten bu mızrakları hücumda en iyi baltalılar durdurabiliyor. O yüzden kendileri de güzel bir şekilde saldırsınlar. Heh. Şimdi Sayın Mızrak. Şuradan ben sizi arkadan getirebilir miyim hocam? Artık hızlanalım. Savaş bitti sayılır. Geç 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 geç. Evet, savaş bitti. Piyadelere karşı son saldırı gücünü alayım dedim ama savaş bitti. Evet, kat'i zaferimizi aldık. Böylece e, efendim e, bu videoyu da bitirmiş olacağız. Yeni seriler hakkında konuşalım dedim. Dediğim gibi yeni serilerden farklı konuları da dile getirmiş olduk bu videoda. E, oyunu da oynamış olduk hem böylece Total War:Attila. Yani durum böyle. Şimdi ben seni yine vassal haline getireceğim ama sen yine bana sıkıntı çıkartacaksın gibime geliyor. Yani bak boyun eğdiriyorum sana, ben daha ne yapayım?
Sayın dostum. Diğer konular, yani işgal etsem ordusu var orada. O orduyu yenmem gerekecek. Yani şu orduyu azaltmak zorunda da kalır ama seni ben bir kez daha vassal haline getireyim. Bak bu iyiliğimi de unutma. Hala kalkıp bana böyle şey yapma.
This faction has now become your Ready for orders.
Vassalımsın artık. Vassallığını bil sayın dostum. Ee, şu komutanın özelliklerini arttıralım ve bu bölümü, bu videoyu bitirelim. Dediğim gibi e, seri konusundaki isteklerinizi bu videodan belirtiniz. Dürüstlüğümüz tamam gitsin, bir daha yükselt dürüstlüğü. Ee, ha bir de yetenek istiyorsun. Dürüstlük. Gerçi dürüstlüğü yapmaya gerek yok ya. Doğru. Yetenek konusunda o iki tane. Dürüstlük yabancı bölgedeyken olur. Çok faydası olur hem de. Ee, menzilli birim saldırı mesafesi alalım. Faydası var. Evet, bu şekilde o zaman videomuz sona eriyor. Ee, dediğim gibi yani Hearts of Iron dört serisi şu an düşünmüyorum. İleride durumlara bakarız. Eğer oyun e, beklediğimden iyi çıkarsa, yani gördüğümden iyi çıkarsa daha doğrusu alabiliriz. Serisini de yapabiliriz. Ama çıkmazsa gerek yok. E, Farklı oyunlar işte saydım. Yani Victoria iki olur. Bu oyun olur. Crusader Kings iki olur. Cities Skylines olur. Ama dersiniz ki farklı oyunlar da olur. Yani işte Steam'de oynadığım oyunlar belli az çok. Gerçi Origin'de de oynadığım oyunlar var. E, Witcher üç olabilir işte. E, Skyrim olabilir. Yapabiliriz. Onlar artık değerlendiririz. İki tane işte boşta serimiz olacak. O serinin yerine artık ne istiyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Duruma göre yaparız diyorum. O zaman hoşça kalın.